Baba gelir misin?
Geliyorum.
Ben de kalkayım artık, siz de gelinlikçiye gidin.
Bir şey söyleyeceğim. Siz de bizimle gelinlikçiye gelin.
Ben?
Evet.
Ay hiç ben boşuna kalabalık yapmayayım ya. Ne manam var benim orada yani? Olmaz, yok. Siz gidin. Kendi aranızda küçük bir kalabalık yeterli yani.
Gönül abla, ben annemin gazabından çok korkuyorum. Ben evde gelinlikleri denerken en azından kankacuğu da orada olursa daha az sinirlenir.
Hem de Sultan Hanım'ın gelinlikçiye gelmesini istediği en azından iki kişi orada olur.
Evet. 50 kişiden ikisi orada olur.
Hadi.
Çocukların ders çalışması lazım. Ben başlarında duracağım onların.
Gönül. Ya Orçun'la Merve artık kocaman oldular, genç oldular. Sen başlarında mı duracaksın canım ders çalışırken?
Hayatım çalışmıyorlar ben olmayınca.
E tamam o zaman söyle Tuna'ya, Tuna dursun başlarında. Bir iki saat gideceğiz geleceğiz işte ya.
Evet. Olabilir, tamam.
Tamam. O zaman hadi ben ceketimi alayım.
Ben de gideyim çantamı, ceketimi, bir şeyimi alayım. Tamam.
Peki siz annemi arayacak mısınız?
Arayacağım, arayacağım. Yoldan arayacağım. Merak etme.
Hadi birazdan görüşürüz.
Bir şey rica edebilir miyim? Şu fincanları mutfağa götürür müsün?
Tabii.
Hemen geliyorum.
O zaman Kangalar Sultan Hanım'ın malikanesinde buluşuyor.
Oy, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anacığım bu teklifi kabul etmen beni çok şaşırttı, çok sevindirdi.
Siz şaşkınlığın büyüğünü birazdan yaşayacaksınız. Geçin şuraya, geçin. Hoş geldiniz.
Nasıl yani?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Geçin, geç. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geçin, geçin. Sürpriz! Evet. Madem gelinlik denemeye gidemedik, ben de dedim milleti eve çağırayım. Ama merak etme yavrum. En kemik gibi çağırayım. İşte karşınızda kıymetin en değerli altılısı ve bizimkiler. Buyurun geçin oturun. Buyurun. Ben ortada oturacağım. Kraliçelerim sağımda ve solumda olacak. Destek kuvvetleri ki. Hanımlarım var. Simay. Buyurun geçin geçin. Al yavrum.
Merhaba. Merhaba.
Emine keşke buraya geleceğini haber verseydin bana.
Yani ben bilemedim Meltem Hanım. Yani Sultan Hanım size söylemiştir diye düşündüm.
Sultan Hanım büyük sürpriz yaptı Meltemciğim.
Bak hiç hoş olmadı.
Olmadı tabii.
Artık şu gelinlikleri giysen de bir şovunu yapsan da ya oturmaya mı geldik buraya?
Simay, senden sonra bir tur da ben giyebilir miyim gelinliklerini?
Hanımlar, gelinlik provası denemesi falan iptal. Organizasyon yok. Giymiyorum ben gelinlik falan. Yok öyle şey. Size kusura bakmayın. Annem sizi buraya kadar hepinizi çağırmış. Ama yok öyle bir şey olmayacak yani. Giymiyorum.
Kalp hırsızı Simay Hanım resti çekti.
Boşuna geldik buraya kadar.
Hay, ben bu şovu izlemeden şuradan şuraya gitmem. Buradayım ben.
Simay kızım etme de.
Onu milleti buraya çağırmadan önce düşünecektin anacığım.
Simay'cığım, şimdi sen kızmakta haklısın. Ama şimdi yani buraya herkes bu kadar gelmiş. Gelen herkes senin sevdiğin insanlar, kıymet verdiğin insanlar. Bak yani Kadriye Hanım bile bu yaşında hani kalkmış gelmiş, seni kırmamış, burada olmuş. Bence sen hemen şöyle gelinliklerini hızlı hızlı giyiver. Yani zaten 3 tanecik kaldık, hemen biter bu seremoni.
Peki tamam. Tamam giyiyorum ama bunu asla unutmadım anne. Bunun intikamını alacağım senden. Ve çok acı olacak.
Ben bu lafları çok duydum. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Tabii şekerim, bekliyorum seni.
Sultan Hanım, ben sana yardım edeyim Simay'cığım.
Ben de geleyim.
Kız duydunuz mu? Gelir gelmez bana laf soktu.
Aa ne dedi ben duymadım.
Kadriye Hanım da bu yaşta gelmiş onun için yani falan gibi.
Aa resmen sana bir ayağı çukurda demiş.
Ya bana bak.
Ay yok canım. Yani yaşlısın demiş yani bunda kötü bir şey yok ki.
Daha ne olsun? Bu salondaki herkese taş çıkartırım ben. Yani Gönül Hanım'ın kaz ayaklarından daha az benimki.
Aa, aa,
Yarısı bile yok.
aa, aa. <laughs> Bende kaz ayağı yok ki. Kadriye Hanım teyze nereden çıkarttın bu lafı? Ayrıca yaşınıza hürmeten susuyorum. Neyse.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Geliyor. O kadar güzel oldu ki Simay. Gönül ben şöyle geliyorum.
Ay çok güzel oldu.
Kızlar, hazır mısınız?
Hazırız.
Gelin hanım teşrif edeyim. Dur, dur Simay'cığım bir dakika. Herkes burada. Kimse beklemeyelim gibi. Hayırdır inşallah. Simay dur bekle. Safiye! Senin ne işin var buraya?
Serpil paylaşmış. Oradan gördüm burada olduğunuzu.
Serpil. Serpil mi?
Ay Sultan abla sen beni çatlatacağım derken kendin nazardan çatlama şimdi.
Sana bunun hesabını soracağım.
Simay gelinlik giyecekmiş. Bensiz olur mu? Az çekil kenara da gireyim.
Tabii ki olur. Tabii ki olur. Kenafir gözlü git. Seni burada istemiyoruz Safiyeciğim.
Beni kovay mısın Sultan?
Kovmak kelimesi yedirsiz kalırsa. Tabii ki kovayırım. Hayret bir şey ya. Nerede duydun? Serpil, Serpil. Seni mahvedeceğim. Bakma, bakma. Uy üstümü ortada getireceksin.
Ay Meltem daha fazla rezillik çıkmadan müdahale et şuna.
Ay şimdi yani burası benim evim değil ki. Evet karışmamam lazım da.
Ya sen bir şey yap.
Simay için yapmam lazım değil mi?
Yapman lazım.
Sultan Hanım. Hazır Safiye Hanım da gelmiş. O da buyursun. Hep beraber görelim ha?
Değilsin.
Evet diyorum. Yani şimdi kapıdan çevirmek size yakışmaz.
Git, git.
Hoş geldiniz.
Dur. Ben seni oturtacağım. Geç araya, geç.
Geleyim mi artık? Gel Simay'cığım, bekliyoruz.
Bunun pek iyi bir fikir olduğunu zannetmiyorum.
Ay.
Aa, ay.
<laughs>
Ay çok güzel.
Bir dön bakayım. Ay canım benim. Rahat mısın?
Rahatım aslında ama omuzları biraz.
Ya onlar düzeltilir çünkü bir yandan şey de bakalım yani bütün akşam rahat edecek misin?
Evet.
Değil mi?
Çok güzel. Buralar toplanır.
Onlar hiç çözülür, hiç dert etme. Hemen düzeltirler provayla. Çok güzel. Ay çok beğendim, çok güzel olmuşsun.
Ben hacmi salgı bir şey söyleyemiyorum ama malum pozisyonum gereği.
Sıra bana geldi. Bence senin promosyonuna uygun değil bu gelinlik. Yani beğenmedim, yok.
Bence de böyle basenlerini biraz kalın gösterdi.
Ya.
Yani böyle göbeğin altından fırfırlar başlasa daha güzel olurdu.
Hiç, hiç, hiç öyle değil. Gayet incecik görünüyorsun.
Ya.
Hakikaten tam değil mi? Böyle olması gerektiği gibi.
Bence de.
Çok güzelsin.
Ben bayıldım, bayıldım. Ayrıca senin içinde iyi hissetmen önemli, başkalarının değil.
Tabii. Çok önemli.
Ben şu anda yorum edemiyorum.
Sultan rahat bırak beni daha. Çekil önümden.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ben de yorum yapacağım.
Yapmayacaksın. Yapmayacaksın. Bırakayım da kızımı ortadan ikiye çatla değil mi?
Uy yeter daha. Belki geçtin önüme.
Kenafir gözlerinde sen suçlusun Safiye Hanım. Göremezsin, göremezsin.
Kalbimi kırarsın Sultan, ben gidiyorum.
Hii, çok şükür yarabbim. Tabii ki değilsin.
Çekil oradan.
Selametle, selametle. Sonunda kurtulduk. Artık sağlıklı bir şekilde yorum yapabilirim. Bir kere benim kızımın foliforsiyonundan size ne? Gayet de güzel. Ayrıca bir gelinliğin güzelliğinin yanında işlevselliği de çok önemli. Bu ne demektir? Biz Karadeniz ailesiyiz de saatlerce horon tepilecek. Hem de saatlerce. Ha bu dediğimi unutmayın, saatlerce. Ha. Neyse şimdi bakacağız. Horon tepebilir misin, ha bununla tepemey misin? Çünkü bu gelinlik bana biraz dar geldi.
Yok anacığım, gayet rahat teperim ben bundan horon. Sen merak etme.
Deneyelim, dur. Dur bir bakacağım. Kız bakalım da ne olacak? Dur basayım. Ben bile basarım eteklerini. Ha buna horon tepecisi saatlerce. Oldu. Bak buna mesela topuklu ayakkabı lazım. Çok uzun topuklu ayakkabı lazım. Sen saatlerce horon tepecisi. Altına giyeceksin sıfır ayakkabı da görünmeyecek.
Tamam.
Sadenden yaptırırız onu.
Diğerlerine de bakalım. Hemen karar verme.
Hey git tamam hadi.
Tamam.
İyi hadi.
Sultan Hanım çok dert etmeyin. Boyunu kısaltabiliriz. Siz genel görüntüsüne bakın.
Ama boyunu kısaltırsak o zaman da biraz kısa yani boyu şey görünecek ya. Ayakkabılar görünmesin altında değil mi?
Yok, görünmeyecek. Tamam Simay, sen hadi Evet.
Ya maşallah maşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oy.